Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere bir koli açılımı yapacağım. İnternetten bir drone siparişi verdim. Kargosu geldi, bir açalım, neler çıkacak içinden görelim. Ürün bu JD-22S. Bir açalım. Evet, burada kumandası var. Kumandası. Burada pil var. Burada bir yedek pil daha var. Burada şarj kablosu. Şarj kablosu var. Pervane koruma aparatları ve drone'un kendisi. Drone'un kendisine bakar mısınız ne kadar küçük. Küçücük bir drone. Evet, kamera falan, ışıklı, öyle bir şey.
Evet, büyüklük olarak şöyle bir 2 euro var elimde. Euro ne kadar geliyor? Bak drone ne kadar. Veyahut da bir mandalina aldım elime. Mandalina'nın büyüklüğü ne kadar, drone'un büyüklüğü ne kadar diye şey yapıyoruz. Özelliklerine gelince özelliklerini söylemek istiyorum. Şimdi 500 metreye kadar yükseldiğinde 4.8 GHz'lik bir bağlantı kuruyor. Otomatik el işaretiyle fotoğraf çekme, otomatik el işaretleriyle video çekme fonksiyonları var. JD-22S modeli 4K video çekiyor. GPS bağlantısı var. Yani pillerin, bataryaların şöyle 1200 miliamperlik, 4.7 volt şey olarak bir pille 25 dakika uçurabiliyoruz. İçinde iki tane yedek pil çıktığı için 50, bir de bunun üstünde takılı var bir tane burada. Toplam 75 dakika uçurabiliriz. Şu anki özelliklerimiz, bir de kitapçığı da var burada, bakalım. Kitapçığı da burada ama Flemenkçe yazdığı için anlamıyoruz. Bakacağız. Şimdi bir de kanatlarını açalım bakalım daha ne kadar büyük olacak. Şöyle bir büyüklükte olacak. Şöyle bir şey. Ben bunun yazılımını da kuracağım şimdi. 4 tane pil gerekiyor buna da. 4 tane daha pil alacağız. Şimdi kumandasından bahsetmek istiyorum biraz. Kumandası böyle. Bunlar açılacak. Sonra batarya koyduktan sonra telefonu kıstırmak için böyle bir şey çıkıyor. <clears throat> Burada fotoğraf çekmek istediğin zaman buradaki tuşu var. Fotoğraf çekme. Buradaki videoya geçmek için video. Burada da 360 derece beni takip etmesini bastığın zaman yukarıdayken beni takip edecek.
İşte GPRS bağlantısı, otomatik inme tuşu var burada. İleri geri, sağ sol bir bakacağız bakalım. Burada da pil göstergeleri var. Kumandası böyle. Durum bu. Şimdi bir de şarj kablosu demiştim. Bundan hiç bahsetmedim size. Bir de bunu da açalım bakalım ne çıkacak içinde. Tornavidası çıktı. İki tane yedek pervane geldi. Bir de kablosu var. Şarj kablosu var. Bu herhalde cihazın üstündeyken mi şarj ediliyor tam bilmiyorum ama pilde takma yer varmış. Şöyle yapalım. Pilleri şarj etmek için burada takma yerler var. Takamadım tabii ki. Sert mi olması lazım? Şöyle normal telefon şarjından şarj edebiliriz. Bu güzel bir olay. İki tane daha yedek pil çıkmıştır. Şimdi pil buradan takılıyor, buradan çıkartılıyor. Evet. Cihaza buradan pili takılıyor. Yani üstünde bir tane var, iki tane kutu da çıktı, üç tane pilimiz var. Durum böyle. Yani bir bassak. Tabii kumandayı açmadım şu anda. Kumandada pil yok. O kumandayı arıyor da. Pil göstergeleri burada da var üstünde. Şöyle nokta nokta full dolu olduğunu gösteriyor. Bakalım. Son durum bu. Son olarak da göstermek istediğim şey bu flash hafızanın gireceği yuva burada. Mini SD kart buraya takılıyor. Şunu da göstermiş olduk.
Kullanma kılavuzunda mesela yazılımı yüklemek için şurada bir barkod var. Bunu taratıp bir cep telefonu uygulamasını indirmeye çalışacağım. Bakalım olacak mı? Merhaba arkadaşlar. Drone'umuzun ilk uçuşunu gerçekleştireceğiz. Çeviriyoruz. 1, 3, 3. Çevirdik. İki kolu da sağa sol olarak. Sonra şu anda hazır görünüyor. Şimdi kalkış olarak ne yapıyor? Buraya basacağız. Yani. Kaldır bakalım diyeceğiz. Kaldıramadık. Drone'umuzu kaldırdık. Kumandayla yönetebiliyoruz şu anda. Mesela böyle yaptığınızda yukarı kalkıyor. Böyle aşağı iniyor.
Pull your pants up. I like it when I see you do it better than I've ever seen it done before. Well, I don't.